O adam. O adam işte.
Nereden geldin ki sen?
Bakkala gittim ablacığım.
Terlikle mi gittin? E bir şey de almamışsın. Hem bakkalda niye alıyordun ki?
Ee, gözüme toz kaçtı da. Ela nerede?
Yakaladım sizi.
Ela ne yapıyorsun sen? Çekil oradan ya. Ne yapıyorsun kızım sen ya?
Gel de bak ne yapıyorum ablam. Ama bence sen ne yaptığımı biliyorsun zaten.
Ela.
Ne oluyor sana ya? Yasak mı camdan bakmak? Ne görmemden korkuyorsun sen?
Ela laf dinle bir kere ya. Laf dinle kızım.
Niye kavga ediyorsunuz ki?
Anlat hadi ablası. Niye kavga ediyoruz?
Can hadi sen odana.
He, ben gideyim de siz de rahat rahat kavga edin değil mi?
Al bak bakalım neyin varmış.
Bak ne var burada. Hadi.
Bir şey yok ki.
Nasıl ya?
Can hadi ödevlerine başla sen. Ben de birazdan yardıma geleceğim, tamam mı kuzum?
Tamam da niye kavga ediyorsunuz ki? Bir şey de anlatmıyorsunuz.
Hiçbir şey yok. Nasıl ya? Adam da yok.
Sen benim ne göstereceğimi de pencereden ne gördüğümü de biliyorsun.
İnternette güya Kıbrıs'ta olan annemin fotoğrafları vardı.
Yavaş.
Nikah fotoğrafları. Annem Kıbrıs'ta falan değil. Gayet burada ve gayet evli. Annem evlenmiş. Hem de çok zengin bir adamla evlenmiş.
Ama bundan bile manyağı ne biliyor musun?
Sen. Sen abla. Bayan Doğrucu Davut. Sen annemin sırrını biliyorsun. Bir şey söyle abla. Delirtme, bir şey söyle.
Ben annemin hiçbir şeyini bilmiyorum.
Bu nasıl bir cevap ya? Abla!
Abla. Sussan da kaçsan da ben ne gördüm biliyorum, tamam mı? O patronun mudur nedir? Adamın oğlu olduğunu da biliyorum. Sen istediğin kadar sus. Ben ne biliyorsam sen de aynılarını biliyorsun.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Sen de beni biraz biliyorsan, hadi bakalım ben bu işi nasıl çözüyorum.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Ablam patron arkadaşıyla mı gitti ki? E telefonu da unutmuş.
Hmm, patron arkadaşı.
Niye öyle diyorsun ki?
İtiraf etmem gereken bir şey var.
E yani yine sustun. Çocukları söylemeyeceksin.
Daha zamanı gelmedi. Yarın detaylı konuşuruz. Sen Ela'yı idare et.
Kolaydı.
Annemle mi yazışıyorsun?
Ay yok, nereden çıkardın? Ay annem çok yoğun tatlım. Yani podyum hazırlıkları falan çok yoğun.
Hmm, farkındayım, çok yoğun. Telefonlarımızı falan açamıyor hiç. Neyse, ben çok geç kalmayayım artık. Ablamın sınavları var. Ee, sabahlayacak kahve diyor tutturur şimdi o.
Ay doğru, sen kahve istemiştin. Bak lafa daldık unuttum. Hemen getiriyorum.
Serap abla telefon şifren kaçtı. Bir kendimi çaldıracağım. Telefonumu bulamıyorum.
Bak şimdi.
Serap abla.
Bak sevgilimle özel şeylerim var. Karıştırma, bozuşuruz ama.
Ay yok utanırım ben zaten.
yirmi bir seksen yedi.
Vay be anne.
E, şeker de lazım bize.
Yarın kaçta geleceksin?
On.
Küp şeker kalmamış, toz şeker olur değil mi? Sen ne yaptın? Telefonunu buldun mu? Çalmadı sanki.
Evet, titreşimdeydi, koltuğun arasına kaçmış. Teşekkür ederim.
İyi, rica ederim. Ela ne yaptın?
Ay çok özür dilerim ya. Nasıl oldu anlamadım. Çok özür dilerim.
Of, neyse tamam, kaza ne yapalım? Ah ben ne yapayım bunu föne falan. E, pirince yatırayım, dur hemen kurtarayım şunu.
Ay hadi inşallah. Ama bence telefonsuz kaldın sen.
Ben annemi yakalayana kadar telefonsuz kaldım.
Aa, kalkmıyor musun?
Gitmeyeceğim bugün.
Sebep?
İstemiyorum çünkü.
Ela delirtme beni. Sen benim hiç bir gün okuldan kaytardığımı gördün mü?
Ay evet, unutmuşum. Dört dörtlük öğrenci, iyilik ve doğruluk abidesi. Asla okulu kırmaz, asla yalan söylemez Derya Hanım var karşımda.
Ela ne oluyor? Nereden çıktı bunlar?
Sen benim neler çektiğimi bilmiyorsun, tamam mı? Hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Sen, annem. O yüzden akıl öğretmeyin bana, kendi işinize bakın.
Abla geç kalacağız.
O zaman bugün ben bırakayım seni okula, olur mu? Hadi.
Benden gizli saklı ne oyunlar çeviriyorsunuz? Hepsini öğreneceğim.
Beni okula sen götürmüyordun ne zamandır. Böyle daha iyi oldu.
İstersen hep ben bırakırım seni bundan sonra okulda, olur mu?
Ama işin? Patronun biraz huysuz birine benziyordu. Kızmasın.
Kızdıracağım onu ben. Aa, Salih abla.
Derya kızım, Ocak ayı bitmeden taksit taksit ödeyecektiniz hani kalan kira borcunuzu. Ayın ortası oldu, hala ilk taksiti göremedim.
Çok haklısın. Ee, benim işlerim karıştı biraz, toparlayamadım. Kusura bakma ama ödeyeceğim, söz bak gerçekten.
Kızım bunun sözlük yeminlik tarafı mı kaldı? Bak artık protestodan geçtim de başka şeyler yapmak zorunda bırakmayın beni.
Aman ne biçim konuşuyorsun, öyle şey söylenir mi? Ne kadar yıllık hukukumuz var burada. Halledeceğim.
Abla hadi.
İyi günler.
Neşeli.
Neden acaba?
Ne var?
Sana sormalı, ne oldu? Aşık mı oldun?
Annemle konuştum bugün. Çok özlemişim.
Nasıl?
Ben de çok özledim. Ne zaman geliyormuş?
Az kaldı dedi. Yakında dönecek. Dönüşü de muhteşem olacak.